Merhaba arkadaşlar. Şu anda solucanlara beslemek için yeni mama getirdik, gübre getirdik. Gübremizi böyle biz kamyonla alıyoruz. Diğer şu an halihazırda mamalarımız burada, beslediklerimiz. Şurada bir kısım var.
Gel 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 gel.
Naylonun altında çıkarmış olduğumuz solucan gübreleri. Bunlar da hem göç ettirmek için koyduğumuz mamalar.
Var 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 gel daha. Biraz bu tarafa yana.
Vakti geldiğinde bunları da besleyeceğiz. Diğer mamamız olgunlaşana kadar yeni getirdiğimiz bunlarla idare edeceğiz.
Aç iyi güvete. Esek kabak.
Kertirsin bir iki ya.
İyi. Dur biraz aşağı dur, biraz kurcalayalım da aksın akmaz. Aşağı.
Evet. Burada şu an 20 ton civarında gübremiz var. Renginden de zaten belli oluyor. Yeni gelen gübreyle hazır olacak, beslemiş olacağımız mama. Şimdi bunu belli periyotlar arasında karıştırıp ıslayacağız. Yani havalar düzelmeye başladı. Yani 2 aylık bir zaman içerisinde zaten bu yeterince olgunluğa ulaşacak. Yani bir de gübrede olmazsa olmaz denilen, yok 3 ay bekleyecek, şu olacak, bu olacak denilen konular var. Onları da tabii işleyeceğiz, üzerinden geçeceğiz, öyle bir şey yok. Bu şu an hazır gelen gübreyi mamamız olmasa bile yani 15 gün sonra besleyebiliyoruz. Besledik de yeri geldi diye. Bunları tekrar anlatacağız.
Az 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 az.